İnsan eşrefi mahlukat olarak yaratılmıştır. Yaratılmışların en şereflisi, en üstünüdür. Bununla birlikte tamahkarlık, doymak bilmezlik, açgözlülük insanın bu üstünlüğünü yitirmesine sebep olur. İhtiyaç çok önemli bir ölçüdür. Yağmur toprağa ihtiyaç ölçüsünde iner. Toprak bitkilere ihtiyaç ölçüsünde su verir. Ve yine güneş ihtiyaç miktarınca bütün hayvanatı, nebatatı ve insanları besler. İhtiyaç miktarını takdir eden ise Allah'tır. Bütün ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayamadığımız zamanlarda olabilir. Çünkü insan da insana muhtaçtır. Birbirimizin ihtiyaçlarını giderme noktasında maddi manevi yardım talep ederken şu iki altın kuralı uygulayacağız. 1. İhtiyacımıza yetecek ölçüde az isteyeceğiz. 2. Yardım eden kişiyi yüzüne karşı övmekten çekineceğiz. Böylece ihtiyacımızdan fazlasını istemekten, açgözlülük ve tamahkarlıktan kurtuluruz. İzzet ve şerefimize halel gelmez, insanlar karşısında zelil olmaktan kurtuluruz. İhtiyacımızdan fazlasını elde etmek adına yardım eden kişiyi yüzüne karşı överek onun da manen perişan olmasına sebep olmayız. Şu altın küpeyi de kulağımıza takalım. İhtiyacımızdan fazlasına asla sahip olamayız.